Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzu on dört Mart'ta çekiyoruz. on dört Mart iki bin yirmi beş itibariyle sabah sıfır sekiz elli sekiz sularında çekiyoruz. Ee, talep üzerine çekiyorum bu videoyu. Nasmed'le ilgili, yani Ege Polite-, Politeknik'le ilgili, e, talep olmuştu. Video yapar mısınız diye. Ben de şöyle bir short video yapayım dedim. üç dakikaya sığdırmaya çalışacağız. Temel teknik tek, takas hızlı bir şekilde geçeceğiz. Tekniğe bakacak olursak günlükte trend negatif fakat pozitife doğru gitme eğiliminde öncü sinyaller geliyor. Burada görüyorsunuz M A C D'si de pozitife girmek üzere. Aşağıda destek yirmi lira altmış iki kuruş, yukarıda yirmi iki lira direnç olacak. Daha sonraki dirençler yirmi iki lira, yirmi dört lira, yirmi altı lira major direnç olacak kısa vadeciler için. Orta ve uzun vadeciler için otuz iki lira ve kırk iki liralar söz konusu. Fibo'nun son gittiği yerse arkadaşlar seksen dört liralara kadar varıyor. Biraz daha böyle, e, detaylı, e, beş günlükte bakacak olursak şöyle beş günlükte de böyle bir tutarsızlık grafikler devam ediyor. Yalnız beş günlükte de böyle trendi pozitife girmek için hareketler yapmaya başlamış. Fakat yani piyasanın çok gerisinde gidiyor, onu da söyleyeyim yani fark etmişken sekiz günlükte trendi de bu arada pozitif, onu da söyleyelim. Fibo sıfır nokta altı yüz on sekiz direnci çalışmış yirmi altı lirada. Tekniğe uyuyor. Tabii ki siz Fibo'yu doğru çekerseniz teknikte doğru çalışır. Şimdi buradan hızlıca bir, e, son çeyrek bilançosu varsa bir bakalım. Evet, varmış. Yani satışları biraz artmış gibi sanki. iki yüz elli bir milyon, iki yüz elli altı milyondan iki yüz elli bir milyona düşmüş. Hemen hemen aynı kalmış. Bu da enflasyon karşısında zarar demek. FAVÖK olarak bakarsak düşmüş. doksan bir milyonlardan yirmi altı milyonlara gerilemiş. Net çeyrek karı yok, zararı var. Bu da kötü bir şey. Bilançoyu beğenmedim, onu söyleyelim. Firma değeri bölü FAVÖK onun üstünde, beğenmedim. Net borç bölü FAVÖK eksi sıfır nokta otuz dokuz, burasını beğendim. Tabii bu anlattıklarımın hepsi yatırım tavsiyesi olmayıp hiçbiri, yani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Al sat tut şeklinde. Zaten aşağıda zamanla açıklamalara da koyacağım arkadaşlar. Yani oradan bakarsınız, biz tavsiye vermiyoruz. Kişisel görüşlerimiz, analizimizi yapıyoruz. Şahsi, e, burada, e, cari oran, pardon şahsi dedik. Cari oran bir nokta altmış dört, nakit oran sıfır nokta seksen sekiz, kaldıraç oranı da, e, yüzde on yedi nokta seksen yedi. Nakit oran sıfır ikinin üstünde, bu güzel. Kaldıraç oranı da yüzde kırkın altında, bu da güzel. Bunların ikisinin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine genel olarak şöyle bir bakacak olursak karlılık zaten çöp gibi sıfır altı, büyüme bir altı, borçluluk altı bölü altı. O, o kısmı güzel. Kısacası böyle. Son olarak takaslarına bakalım. Şöyle takaslara da bakacak olursak mal da toplu değil. Yani iş yatırım yüzde on ikisini almış. Garanti de yüzde sekizini almış. Ardından ziraat geliyor. O da yüzde on, yüzde altısını almış. Mal toplu da değil arkadaşlar. Kısacası böyle bir hisse. E, fiili dolaşımdaki sayısı da yüzde yirmilere yakın. Bu kadarcık.